Gaziantep Milletvekili Ertuğrul Kaya'ya aittir. Sayın Kaya, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri şahsım ve Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Irak'ın kuzeyinde terör örgütü tarafından şehit edilen kahraman Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet, yaralı Mehmetçiklerimize de acil şifalar diliyorum. Merhum Hasan Bitmez ağabeyimize de Allah'tan rahmet, ailesine ve Saadet Partisi camiasına sabırlar diliyorum. Görüşmekte olduğumuz bu madde, devletimizin nasıl borç batağına sürüklendiğinin açık delilidir. Şimdi size bir devlet nasıl borç batağına batırılır onu anlatacağım. Vesayeti iliklerimize kadar hissettiğimiz, talimatla hukuksuzlukların yapıldığı, mafyaların cirit attığı yirmi sekiz Şubat'ın karanlık günlerinde minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker diye haykıran bir Erdoğan vardı. Bu dizeleri haykırdığı, sadece şiir okuduğu için hapse atıldı. Ama vefakar milletimiz Sayın Erdoğan'ı bağrına bastı. Sayın Ali Babacan da tıpkı şimdi olduğu gibi o dönemde yaşanan zulme ve haksızlıklara kayıtsız kalamazdı. Ben de buradayım dedi ve Sayın Erdoğan'la birlikte yola çıktı. iki bin bir yılında ülkemizde yine büyük bir ekonomik kriz yaşanmıştı. üç Kasım iki bin ikide AK Parti'nin iktidara gelişiyle birlikte Sayın Ali Babacan da ekonomi yönetiminin başına geçti. Çalıştı, çabaladı. Milletimiz topyekün zenginleşsin, adil bir ülkede yaşasın. Bu ülkede yaşamaktan her bir ferdimiz gurur duysun istedi. Çok şükür ki Rabbim muvaffak etti. Tüm dünyanın takdir ettiği ekonomi politikalarıyla Türkiye'yi içine düştüğü bataklıktan aldı, dünyanın en itibarlı, en güçlü ekonomileri arasına getirdi. Sayın Erdoğan da başbakandı. Kayırmacılığın yaşanmadığı, adaletin toplumun tüm kesimlerine eşit şekilde uygulandığı, liyakatin esas alındığı bu dönemde Türkiye başarılardan başarıya koştu. Sayın Erdoğan vaktiyle ortak akıl ve istişareyle güzel hizmetler yaptı. Fakat bugün hata üstüne hata yapmaktadır. Ülkemiz doksanlı yıllara geri döndü. Adeta uluslararası mafyaların toplanma merkezi haline geldi. Şimdiki İçişleri Bakanlığı'nın her gün türlü türlü mafyalar operasyonlarını ibretle izliyoruz. Peki bu mafyaları izlemekle yetinen önceki dönem İçişleri Bakanı nerede? Burada İçişleri Komisyon Başkanı. Garabete bakar mısınız? Bu muydu AK Parti'nin adalet anlayışı? Bu mu AK Parti'nin yola çıkış felsefesi? Doğruluktan, adaletten, liyakatten ayrılmanızın bedelini seksen beş milyon milletimiz ödüyor. Açlıktan, yoksulluktan kıvranan milletimize artık masallar anlatmayı bırakın.
Geçen yıl Gaziantep Büyükşehir Belediye'niz halka ucuz ekmek alabilsin diye fiş dağıtıyordu, fiş. yirmi sekiz Şubat'ın Ceberut generallerinin zulmüne karşı dimdik ayakta durmuş bir hareketin geldiği acı son, vahim nokta işte tam da bu. İşte tam da bunlar için sizin haksızlıklarınıza, adaletsizliklerinize, milletimizi içine düşürdüğünüz perişanlığa kayıtsız kalamayacağımız için Deva Partisi'ni kurduk. Allah'ın izniyle de ülkemizi ayağa kaldıracağız. Ancak genel seçimlere dört buçuk yıl var. Milletimizin ise bir saniye bile bekleyecek tahammülü yok. Haksız, hakikatlere kulak tıkadığınız için, gerçeklere gözünüzü kapattığınız için, evlatlarına ayakkabı dahi alamayan babalar için, işsiz evladına kahırlanan analar için, kepenk kapatan esnaflarımız için, cendereye soktuğunuz sanayicilerimiz için, kaderine terk ettiğiniz çiftçilerimiz için, okulda açlıktan bayılan çocuklarımız için, umutlarını çaldığınız gençlerimiz için, mülakatı kaldırmadığınız için ve tüm adaletsizlikleriniz için milletimiz adına size sarı kart. Bu sarı kartı milletimiz otuz bir Mart yerel seçimlerinde tüm sandıklarda bizzati size gösterecek. Bunun haberini şimdiden size vereyim. Yüce Meclisimizde tabii mafyalara geçit veren, ülkemizi adeta mafya cennetine dönüştüren Sayın Süleyman Soylu'ya da bir kırmızı kart. Ayrıca Yüce Meclisimizde şehitlerimize şehit diyemeyenlere de ayrıca bu kırmızı kartı gösteriyorum. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür, teşekkür ediyorum Sayın Kaya.